Kızlar selam. 13 gündür beklediğim Velvice saç şekillendirici kargom geldi. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi açmadım daha önce. İlk kez açıyorum. Hadi bakalım nasıl geldi. Şöyle korunaklı bir şeye de benziyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde kutusu. Hemen. Evet şimdi. Ay çok güzel görünüyor. Umarım işlevi de görüntüsü kadar iyidir. Evet. Aa, şu beklediğimden daha hafif ama. Aynen çok hafif hatta. Oh. Şöyle şu çok ısınmış. Havaların sıcağından nerede kaldın sen kuşum diyesim var şu anda. Hemen kablolarını açacağım. Deneyeceğim her başlığından. Çünkü en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Nasıl geldi? Nasıl gelecek? Bilmem şimdi. Bu hacim başlığı diyorlar. Fön başlığı. Şu düzleştirici başlık. Bununla saçınızı düzleştirebiliyorsunuz. Şu kurutucu başlığı. Şunlar da bukle başlıkları. Yönleri farklı sağa ve sola. Aslında biliyor musunuz böyle düşündüğümüz kadar ağır, pahalı işte metalimsi ürünler değil. Hepsi plastik. Onu söyleyeyim öncelikle. Videoda baktığımda ben bunu mesela krom olabilir, metal olabilir diye düşünmüştüm ama plastik. İş görüyorsa ve saçı yıpratmıyorsa bunun çok önemi olmadığını düşünüyorum. Çalıştıracağım. Oo. Oo. Oha. Kız bu çok iyi ya. Aa. Şu an lafımı geri aldım. Plastik plastik önemli değil. Kızlar çok iyi vallahi becerebilirsem kırmadan. Şöyle bir şey var. Biraz zor oturuyor ama olur gibi. Bakın kızlar çok iyi ısıtıyor. Isısı çok iyi ben söyleyeyim. Çok az çalıştırmama rağmen güzel yani. Kolaylıkla çıktı. Kurutucu başlığında. İyi ısıtıyor. Şöyle bir düzleştirici başlığım var. Ha, düğmeye basıp da takmak gerekiyormuş. Ben basmadan denediğim için beni biraz yordu. Bugün de özellikle saçlarıma şekil vermemiştim. Bu ürünün geleceğini biliyordum. Mesaj gelmişti. Şu an saçlarım kuru olmasına rağmen çok güzel yaptı. Onu bir söyleyeyim. Hakkını yemeyeceğim. Bence duştan çıkınca nemli saçla yaptığımızda daha güzel sonuç alacağız. Bundan eminim. Saça da çok zarar vermiyor. Yani kuaförde fön çektirmekle aynı şey olarak gördüm ben. Sadece şu kısmı açık ya. Buradan direkt havayı saça üflüyor. Örneğin burası kapalı olsaydı da şuradan sıcak hava gelseydi sadece daha verimli olabilirdi diye düşünüyorum. Ama yine de güzel. Bunu da çıkarıyorum. Şimdi gelelim şu bukle başlıklarına, en merak ettiğimiz zaten bu hepimizin diye düşünüyorum. Bu hangi yön olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğim. Buna biraz elimizin alışması gerekiyor sanırım. Abi sen şaka mısın? Gerçekten çok iyi değil mi? Değil. <laughs> Bir dakika saçımı biraz nemlendirip geleceğim. Evet, saçımın bu kısmını biraz nemlendirdim. Eğer nemli saçla yaptığımda bu bukleler böyle olacaksa ve uzun süre kalacaksa gerçekten güzel. Gerçekten de pahalı markaya bu parayı ödemeye gerek yok. Çünkü ben bunun pahalı marka versiyonunda da denedim. Beni tatmin etmedi açıkçası. Yine elime maşamı alıp saçımı. O yüzden bilemiyorum. Bence alınır, denenir. Ucuz çünkü. Diğer markaya göre hem de çok ucuz.
Güzel güzel ya. Gerçekten güzel. Baksanıza şuna. Görünüyor mu bilemiyorum ama. Yapmışlar adamlar. Plastik de olsa işe yarıyor sürece.
İşe yarıyor.
Hani şunlar zaten çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Güzel. Bir duştan çıktıktan sonra bakalım saçlarımı tümüyle bununla kurutacağım. Tamam, şimdi bir şeye geçelim. Şu kakül işlemlerimize geçelim. Benim asıl bu ürünü istememin sebebi oydu.
Kakül.
Kakülü çok seviyorum ama şekil veremiyorum. Önce bir saçlarımı toplayacağım. Saçımına şekil. Evet. Şimdi bakalım. Ne kadar hacim verecek. Ben biraz fazla mı kaldırdım? Hayır ya, çok güzel. Evet işte bu. İstediğim buydu aslında. Açıyorum saçlarımı da şöyle bir tarayayım, birleşsinler. İşe yarıyor.
Vallahi.
Alın. Ben kullanırım yani. Şunu bir de şöyle deneyeceğim. Ben çok sevdim.